Evet.
Batıya göç devam ediyor. Ve sen Güneydoğu'yu kalkındıramamışsın. altmış senedir sürgün bölgesi olan son yirmi senedir terör diyorsun. Her gün birçok insan, bir sürü askerin ölüm haberini alıyoruz değil mi? Her gün şehit haberi alıyoruz değil mi?
Evet, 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 evet.
Peki altmış sene bir bölge sürgün bölgesi oluyorsa bir sorun yok mudur ya? Sürgün.
Sürgünse sorun var.
Evet, sürgün diyorsun, sorun yani sonuçta.
Evet. Bugün evet sorun var. Öyle olduğu zaman sorun var. Sürgün deniyorsa sorun var.
İşte tarımı, hayvancılığı Hakkari mesela. Geçmiş dönemleri şöyle gözden geçirirseniz Türkiye'nin büyükbaş hayvan deposu Hakkari. Bugün Hakkari'de hayvan yetişmiyor artık.
Hayvanı yetiştirecek olan insan yok.
İnsan da yok.
Yani Afganlara kalmış vaziyette bu iş.
İnsan da yok. İnsan da yok. Çok doğru, çok doğru.
Evet. E, sanayi Suriyelilere kalmış.
Toprak reformları yapılmamış.
Evet.
üç beş tane ağanın, şığın, şeyin elinde kalmış bütün topraklar. Ne kadar aslında ve ya oradaki en bir numaralı ekonomik girdi uyuşturucu transferleri ya. Bunu hiç konuşulmuyor.
Eskiden değil mi?
Hayır, şu anda, şu anda da dünyanın ilk üçünde.
Şimdi değil. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bütün tedbirleri aldık diyor.
Doğru söylemiyor. Doğru söylemiyor.
Tedbirleri aldık diyor.
Doğru söylemiyor.
Baronları çökertiyoruz diyor. Artık geçit yok diyor.
Doğru söylemiyor. Ya doğru söylemiyor. Tamamen bence bu ülkeye yakışmayan bir adam zaten. Yakışmayan bir adam.
Hayır, doğru söylemiyor diyorsunuz da yani orada bu işin devam ettiğiyle ilgili sizin de iddianızda bir destekleyecek bir şey olması lazım hocam şimdi yani.
E, Avrupa verileri ortada canım. Ben demiyorum burada. Bende Avrupa verileri var zaten.
Avrupa Avrupa hayır Avrupa Birliği bunu evet.
Yani bugün tabii bugün ölçülebilir değerleri var.
Türkiye'den geçen şey trafiği mi söylüyor?
Afganistan, Pakistan, Bangladeş, Irak, İran, e, Güneydoğu üzerinden geçip gidiyor.
Transit mi geçiyor? Transit geçiyor o zaman.
E, ya burada birileri olmadan bunun geçme ihtimali var mı?
Türkiye'de baronu var mı bu uyuşturucu baronları var mıdır?
Tabii canım, yani olmaz mı?
Her ülkede olduğu gibi. Evet. Her ülkede olduğu gibi.
Ama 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 Türkiye'deki geçiş noktası Güneydoğu. Bakın e, sizin baronlarınız İstanbul'da yaşıyordur. Güneydoğu'da farklı şeyler vardır. Ben ne iddia ediyorum?
Mutlaka öyle canım yani. Yani evet evet evet.
Bakın iddia ediyorum. Son otuz kırk yılda Güneydoğu'da görev yapmış üst düzey, bakın tenzih ederim. Namuslu, dürüst insanları tenzih ederim. Bunu, bu, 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 bu cümleyi kullanırken söylüyorum.
Tabii ki öyle. Tabii ki öyle. Tabii ki yani.
Görev yapmış en üst düzeydeki bin tane insanın servetlerini araştırsınlar.
Yani orada e, kamuda görev yapan bazı insanların bir zenginleşme sebebi uyuşturucu mu diyorsunuz?
Ya araştırsınlar.
Araştırırsınlar dediğiniz zaman çıkabilir diyorsunuz. Çıkar demiyorsunuz.
Hepsine söylersek zan altında kalır.
Hepsini söylemiyorsun. Bazı
Kamu dediğimiz zaman şu var. Bir, jandarmasından, askeriyesinden, polisinden, özel timinden, bir koruculuk sisteminden, bakın ağasından, şıhından, dolaylı olarak kamu görevi yaptığını söyledikleri insanlar var.
insanların insanların zenginliğini araştırmak lazım. Kamu demeyelim, çalışan diyelim. Evet.
Mesela koruculuk sistemi diyor mesela. E, toprakların zaten bir kısmına bu, bu ağalar, şıhlar sahip zaten yani.
Evet.
Bunlar sahip zaten.
Evet, evet. Aşiretler şeyler yani oldukça fazla.
Tabii yüz, yani rakamı bilemiyorum ama şunu söyleyeyim sana, elli bin dönüm, yüz bin dönüm arazisi olan insanlar dolu var bunlar.
Evet.
Ama e, toprak ekeceği bir dönüm olmayan dünya kadar insan var.
Evet, doğru.